Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
bin beş yüz seksen yedi yılıydı. İngiltere Kraliçesi Elizabeth'in onayıyla Atlantik'in uzak kıyılarında yeni bir yerleşim yeri kurulacaktı. Bu yerleşim, tarihe geçecek ve yüzyıllar boyunca hem tarihçileri hem de gizem meraklılarını büyüleyecek bir sırrı barındıracaktı: Roanoke Kolonisi. Kuzey Carolina'nın Outer Banks bölgesinde, Roanoke Adası'na kurulan bu koloni, İngilizler için sadece bir yerleşim alanı değil, aynı zamanda İspanyol egemenliğine karşı stratejik bir avantaj sağlama amacı taşıyordu. Koloniyi yönetmekte görevlendirilen John White, Kuzey Amerika kıyılarında deneyimli bir kaşifti ve yerel halkla sınırlı da olsa iletişim kurmuştu. bin beş yüz seksen yedi yazında yaklaşık yüz on beş İngiliz kolonist Roanoke'a ayak bastı. Bu grup, yalnızca erkeklerden değil, kadınlar ve çocuklardan da oluşuyordu, çünkü bu kez kalıcı bir yerleşim kurulacaktı. Tarihe adını altın harflerle yazdıran Virginia Dare, White'ın torunu olarak Amerika'da doğan ilk İngiliz çocuğu oldu ve koloninin sembol isimlerinden biri haline geldi. Kolonistlerin ilk aylarda karşılaştığı zorluklar korkunçtu. Hayatta kalabilmek için tarım yapmak, barınak inşa etmek ve yerli halkla sınırlı da olsa iletişim kurmak zorundaydılar. Açlık, hastalık ve belirsizlik, günlük yaşamın sürekli bir parçasıydı. Kraliçe Elizabeth'e gönderilen talepler, kolonistlerin ne kadar çaresiz ve yardıma muhtaç olduğunu gözler önüne seriyordu. John White, koloniyi yalnız bırakmak zorunda kaldığında, yardım ve takviye için İngiltere'ye döndü. Ancak İngiltere'deki politik ve askeri krizler, White'ın geri dönmesini yıllarca engelledi. bin beş yüz seksen yediden bin beş yüz doksana kadar geçen süre boyunca, kolonistlerin akıbeti tamamen bilinmezliğe gömüldü. Nihayet bin beş yüz doksan yılında White, Roanoke'a geri döndüğünde koloniyi tamamen boş buldu. Evler hala ayaktaydı, ancak insan izine rastlanamıyordu. Tek bir işaret vardı, bir ağaca kazınmış Croatoan kelimesi. White, bunun kolonistlerin komşu bir yerli kabile olan Croatoan'a taşındığına işaret ettiğini düşündü. Ancak kötü hava koşulları ve fırtınalar, onu keşfe çıkmaktan alıkoydu. Böylece Roanoke, çözülmemiş bir gizem olarak tarih sahnesinde yerini aldı. Roanoke kolonisinin kayboluşuyla ilgili çeşitli teoriler ortaya atıldı. En yaygın olanı, kolonistlerin Croatoan kabilesiyle birleşmiş olabileceği yönündedir. Arkeolojik kazılarda İngilizlerle yerli halk arasında bazı genetik ve kültürel izler bulunmuş olsa da kesin kanıt hala yoktur.
Diğer teoriler ise kasırgalar ve sert kışların koloniyi yok etmiş olabileceğini ya da İspanyollar tarafından saldırıya uğramış olabileceğini öne sürer, ancak bu teoriler belgelerle desteklenmemektedir. Bazı tarihçiler, kolonistlerin kendi planları doğrultusunda daha güvenli bir bölgeye taşınmış olabileceğini savunurken, modern efsaneler U F O'lar veya doğaüstü güçler gibi paranormal açıklamalara da yer vermektedir. Yüzyıldan itibaren yapılan arkeolojik kazılar, koloninin gizemini çözmeye yönelik ipuçları sunmuştur. Roanoke adasındaki kalıntılar, İngiliz ve yerli yaşamına dair bazı izler taşımaktadır. Son yıllarda yapılan D N A testleri ve ileri arkeolojik teknikler, kolonistlerin bazı izlerini günümüze taşımış olsa da hala kesin bir sonuca ulaşılamamıştır. Roanoke'un kültürel etkisi ise büyüktür. Kayboluşu, tarihçilerin yanı sıra edebiyatçılar, film yapımcıları ve oyun tasarımcıları için de ilham kaynağı oldu. Kitaplar, romanlar, belgeseller ve filmler, kolonistlerin gizemli kayboluşunu farklı teoriler ve dramatik anlatımlarla ele aldı. Oyunlar ise oyuncuları kolonistlerin izini sürmeye davet ederek interaktif bir gizem deneyimi sunmaktadır. Roanoke kolonisinin kayboluşu, Amerika tarihindeki en büyük gizemlerden biri olarak hala çözülmüş değildir. Croatoan yazısı, bu gizemi derinleştirirken, insanlık tarihi boyunca kaybolmuş toplulukların en merak edilen örneklerinden biri olmayı sürdürmektedir. Kim bilir, belki de kolonistlerin sırları hala Kuzey Carolina'nın ormanlarında veya komşu adalarda saklıdır, ya da onlar tarih sahnesinden tamamen silinmiş, geriye yalnızca bir isim ve kazınmış bir işaret bırakmış olabilirler. M V Joyita, denizlerdeki esrarengiz kayboluş. bin dokuz yüz elli beş yılıydı. Güney Pasifik'in uzak ve derin sularında, M V Joyita adında bir gemi, yirmi beş kişilik bir yolcu ve mürettebatla yola çıktı. Ancak bu yolculuk, tarihin en gizemli deniz kayboluşlarından birine dönüşecekti. Olayın üzerinden onlarca yıl geçmesine rağmen, M V Joyita hala denizcilik tarihinin en tartışmalı ve merak uyandıran sırlarından biri olarak anılıyor. M V Joyita, normal bir yolcu ve ticaret gemisiydi, küçük ama güvenilir bir şekilde tasarlanmıştı. üç Ekim bin dokuz yüz elli beşte Samoa'nın Apia limanından yola çıktı ve hedefi Tonga adalarıydı. Mürettebat, deneyimli denizcilerden oluşuyordu. Yolcular arasında ise Samoa'dan Tonga'ya seyahat eden iş insanları, öğretmenler ve aileler bulunuyordu. Gemi yola çıktıktan kısa bir süre sonra radyo ile yapılan iletişimlerde herhangi bir olağan dışı durum bildirilmedi. Ancak yaklaşık bir hafta sonra, on Ekim'de M V Joyita boş ve hasarlı bir şekilde Fiji yakınlarında bulundu.
İçinde yolcuların ve mürettebatın hiçbir izine rastlanmadı. Gemi bulunduğunda durum oldukça tuhaftı, mürettebat ve yolcular kayıptı, ancak gemide yiyecek ve değerli eşyalar yerindeydi. Geminin bazı kısımları ciddi hasar görmüş, motorlar çalışamaz hale gelmişti ve radyo ile navigasyon cihazları yalnızca kısmen işlevseldi. İlk denizciler ve araştırmacılar, geminin neden boşaltıldığını ve yolcuların nereye kaybolduğunu anlamaya çalıştı. M V Joyita adeta sessizliğin içinde sürüklenen bir hayalet gibiydi. Olayla ilgili birçok teori ortaya atıldı. Fırtına ve deniz kazası teorisine göre, Pasifik'in bu bölgesi tropik fırtınalara sıkça maruz kalır ve gemi beklenmedik bir fırtınayla karşılaşmış olabilir. Ancak kurtarma ekiplerinin incelemelerinde ciddi bir fırtına izi veya aşırı su baskınına dair net kanıt bulunamadı. Bir diğer teori, korsan veya kaçırılma senaryosuydu. O dönemde Pasifik'te korsan saldırıları rapor edilmişti. Ancak gemi bulunduğunda değerli eşyaların ve nakit paraların hala yerinde olması, bu ihtimali zayıflatıyordu. Teknik arızalar ve mürettebat hatası da olasılıklar arasında yer aldı, motor veya navigasyon sorunları yaşanmış olabilir. Yine de motorların ve navigasyon cihazlarının bazı kısımlarda çalışır durumda olması ve Pasifik'in ortasında yiyecek ve su olmadan hayatta kalmanın neredeyse imkansız oluşu, bu teoriyi eksik bırakıyordu. Modern efsaneler ise M V Joyita'nın U F O veya paranormal bir fenomene maruz kaldığını iddia etti. Geminin hayalet gemi gibi bulunması, bu teorileri besleyen en önemli unsurlardan biri oldu. M V Joyita kaybolduktan sonra yolcuların ve mürettebatın akıbeti hala bilinmiyor. Arama kurtarma çalışmaları birkaç hafta sürdü, helikopterler, tekneler ve sahil güvenlik ekipleri denizin kilometrelerce ötesini taradı, ancak hiçbir iz bulunamadı. Bazı araştırmacılar, yolcuların küçük bir ada veya kayalık üzerine sığınmış olabileceğini düşündü, diğerleri ise gemiyi terk edenlerin fırtınada boğulduğunu veya denizde kaybolduğunu savundu. Ancak hiçbir kayıt kesin bir sonuca ulaşamadı. Geminin bulunduğu gün, hem dışarıda hem içeride bazı hasarlar mevcuttu, güverte tahtalarında kırıklar ve çatlaklar, arka kısımda su birikintileri, bazı kapıların açık ve bazı eşyaların devrilmiş olması, geminin bilinçli olarak terk edilmiş olabileceğini veya panik sonucu boşaltıldığını düşündürdü. Buna rağmen gemi sağlam yapısıyla fırtınaya dayanabilecek şekilde tasarlanmıştı. Bu çelişkiler, M V Joyita'yı tarihin en ilginç deniz gizemlerinden biri haline getirdi ve gemi, medyada ve araştırmalarda hayalet gemi unvanını kazandı. Olay, denizcilik tarihçileri, gazeteciler ve araştırmacılar tarafından yıllarca incelendi. Medyada hayalet gemi olarak lanse edildi ve popüler kültürde gizemli kayboluşların simgesi oldu.
Kitaplar ve belgeseller, geminin kayboluşunu dramatik bir şekilde aktardı, bilim insanları teknik durumu ve hava koşullarını değerlendirerek olası senaryolar üretti. Paranormal araştırmacılar ise hayalet gemi hikayelerini kullanarak efsaneleri güçlendirdi. M V Joyita hala denizcilik gizemlerinin en etkileyici örneklerinden biri olarak kabul ediliyor. Bu olay, yalnızca bir denizcilik kayboluşu değil, aynı zamanda insanlık tarihinin bilinmezliğe olan merakının simgesi. Geminin kayboluşu, güvenlik, navigasyon ve denizcilik kuralları açısından dersler sunarken, popüler kültürde hayalet gemi temaları ve kaybolmuş denizcilik hikayeleri için ilham kaynağı oldu. Araştırmacılar ve meraklılar hala M V Joyita'yı inceliyor, yeni teoriler ve arkeolojik bulgular gündeme gelmeye devam ediyor. Bermuda Şeytan Üçgeni, uçaklar ve gemiler neden kayboluyor? Atlantik Okyanusu'nun kuzeybatısında, Miami, Bermuda ve Porto Rico arasında uzanan üçgen biçimli bir bölge, yüzyıllardır denizciler ve pilotlar için gizemli bir korku kaynağı olmuştur. Popüler kültürde BermudaŞeytanÜçgeni olarak bilinen bu bölge, yalnızca denizlerde değil, gökyüzünde de kayboluşlara sahne olmuş ve bilim insanları ile gizem meraklılarını uzun yıllar meşgul etmiştir. Tarihi kayboluşlar, üçgenin gizemini güçlendirmiştir. bin dokuz yüz on sekiz yılında Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait dev yük gemisi U S S Kais, üç yüz dokuz mürettebatıyla yola çıktıktan sonra hiçbir iz bırakmadan Atlantik'in ortasında yok oldu ve tarihin en büyük deniz kayboluşlarından biri olarak kayıtlara geçti. bin dokuz yüz kırk beş yılında beş Amerika Birleşik Devletleri Deniz Piyadesi torpido bombardıman uçağı, eğitim uçuşu sırasında Bermuda Şeytan Üçgeni'nde kayboldu, pilot ve uçaklar hiçbir zaman bulunamadı ve olay, medyada büyük yankı uyandırarak üçgenin efsanesini pekiştirdi. bin dokuz yüz altmış üçte ise kimyasal yük taşıyan Marine Sulphur Queen gemisi, otuz dokuz mürettebatıyla birlikte kayboldu, geminin enkazına veya mürettebatın izine rastlanmadı. Bu örnekler, Bermuda Şeytan Üçgeni'ni yalnızca bir efsane değil, gerçek ve açıklanamayan kayboluşların merkezi haline getirdi. Bölgeyle ilgili bilimsel ve popüler teoriler çeşitlilik göstermektedir. Üçgenin bazı bölgelerinde manyetik anomaliler nedeniyle pusula ve navigasyon cihazları garip şekilde çalışmaz, pilotlar ve denizciler yön bulmada ciddi sorunlar yaşadıklarını bildirir. Ayrıca BermudaŞeytanÜçgeni'nde ani fırtınalar, dev dalgalar ve yoğun sis sıkça görülür. Bu durum, gemi ve uçakların kaybolmasını açıklamak için en mantıklı teorilerden biri olarak öne çıkar. Deniz tabanında oluşan metan gazı kabarcıkları ise suyun yoğunluğunu değiştirerek gemilerin batmasına yol açabilir ve bazı bilim insanları, M V Joyita gibi kayboluşların bu nedenle meydana gelmiş olabileceğini öne sürer.
Popüler kültürde ise üçgen, uzaylılar ve paranormal aktivitelerle ilişkilendirilmiş ve kayboluşların gizemi, bilimsel açıklamalara rağmen hala cazibesini korumuştur. Bermuda Şeytan Üçgeni, kültürel açıdan da ilham kaynağı olmuştur. Kayboluşlar belgesellerde ve T V programlarında dramatik bir şekilde anlatılmış, edebiyat ve sinemada fantastik ve gizemli hikayelerin konusu olmuş, oyunlar ve sanal deneyimlerde model alınmıştır. Modern araştırmalarda ise meteorolojik veriler ve fırtına kayıtları analiz edilmiş, deniz tabanı ve akıntılar incelenmiş, uçak ve gemi enkazları üzerinde teknik incelemeler yapılmıştır. Sonuç olarak üçgenin kayboluşları tek bir neden ile açıklanamamakta, doğal olaylar, insan hatası ve bazı istisnai durumlar bir arada etkili olabilmektedir. Bermuda Şeytan Üçgeni, hala denizciler ve pilotlar için hem korku hem de merak kaynağı olmaya devam etmektedir. Kayboluşlar, insanların bilinmezliğe olan ilgisini beslemekte ve Atlantik'in bu bölgesi, tarihin en etkileyici gizemlerinden biri olarak varlığını sürdürmektedir. MaryCeleste, Atlantik'in hayalet gemisi. bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Atlantik Okyanusu'nun ortasında, MaryCeleste adında bir gemi Portekiz'in Lizbon limanından yola çıktı ve rotası New York'tu. Gemide on kişilik mürettebat ve Kaptan Benjamin Briggs'in ailesi bulunuyordu. Yolculuk normal bir transatlantik sefer gibi başlamıştı, ancak dört Aralık bin sekiz yüz yetmiş ikide MaryCeleste tamamen boş bir şekilde bulundu, mürettebat, yolcular ve kaptan hiçbir iz bırakmamıştı. Geminin durumunda hiçbir şiddetli saldırı veya fırtına izine rastlanmamıştı, bu durum denizcilik tarihinin en gizemli kayboluşlarından birini başlatmıştı. MaryCeleste, Kanada açıklarında bir gemi tarafından fark edildiğinde rotası ve seyir planı hala izlenebilir durumdaydı. Mutfakta yemekler pişmemişti, ancak yiyecekler gemideydi. Mürettebatın ve kaptanın izine rastlanamıyor, gemideki eşyalar ve değerli malzemeler yerli yerindeydi. Bu durum, geminin aniden ve gizemli bir şekilde boşaltıldığını düşündürüyordu. Olayla ilgili çeşitli teoriler ortaya atıldı. Doğal afet veya deniz olayları, geminin karşılaşabileceği dev dalgalar veya ani hava değişiklikleri nedeniyle mürettebatın panikle gemiyi terk etmiş olabileceğini öne sürer, ancak gemi bu tür durumlara dayanabilecek şekilde tasarlanmıştı. Deniz tabanından çıkan metan gazı kabarcıkları, geminin bir anda tehlikeye girmesine yol açmış olabilir ve mürettebatı tahliye etmeye zorlamış olabilir. Denizcilik hatası veya panik de olasılıklar arasında yer alır, bazı küçük sorunlar mürettebatın yanlış karar almasına yol açmış olabilir, ancak geminin enkazı bu teoriyi tam olarak desteklemiyor. Korsan veya sabotaj ihtimali de gündeme gelmiş, fakat gemide değerli eşya ve malzemenin yerinde olması bu teoriyi zayıflatmıştır.
Modern efsaneler ise Mary Celeste'nin hayalet gemi unvanını kazanmasına neden olmuş ve U F O'lar veya paranormal olaylar nedeniyle mürettebatın kaybolduğu iddialarını doğurmuştur. Bu teori kesin kanıtlanamamış olsa da olayın gizemini besleyen unsurlardan biri olmuştur. Mary Celeste'deki mürettebat ve kaptan ailesi Atlantik'in ortasında kaybolmuş, yapılan araştırmalar ve aramalar hiçbir ipucu sunmamıştır. Bazı tarihçiler mürettebatın küçük bir adaya sığınmış olabileceğini öne sürerken, diğerleri gemiyi terk edenlerin denizde kaybolduğunu veya boğulduğunu düşünmüştür. Ancak hiçbir kayıt kesin bir sonuca ulaşamamıştır. Geminin bulunduğu gün hem dışarıdan hem içeriden bazı hasarlar mevcuttu, güverte tahtalarında hafif çatlamalar, bazı kapıların açık olması ve eşyaların dağılmış olması dikkat çekiyordu. Geminin tamamen batmaya hazır olmaması, motorları ve yelkenlerinin hala kullanılabilir durumda olması, geminin bilinçli olarak terk edilmiş olabileceğini veya panik sonucu boşaltıldığını düşündürüyordu. Ancak sağlam yapısı ve rotasındaki düzen, olayın gizemini derinleştiriyordu. Mary Celeste'nin kayboluşu yalnızca denizcilik tarihçileri için değil, edebiyatçılar ve film yapımcıları için de büyük bir ilham kaynağı oldu. Romanlar bu gizemli kayboluşu farklı teor. M H üç yüz yetmiş, uçak ve yolcuların izleri kayıp. sekiz Mart iki bin on dörtte Malezya Hava Yolları'na ait M H üç yüz yetmiş sefer sayılı uçak, Kuala Lumpur'dan Pekin'e doğru yol alıyordu. Uçakta iki yüz otuz dokuz kişi bulunuyordu ve yolcular ile mürettebat, normal bir uçuş için hazırlandı. Ancak uçak, modern havacılık teknolojisine rağmen radardan aniden kayboldu. Uçağın tam olarak nerede kaybolduğu ve yolcuların akıbeti hala bilinmiyor ve olay, modern zamanın en gizemli kayboluşlarından biri olarak tarihe geçti. M üç yüz yetmiş, kalkıştan yaklaşık bir saat yirmi dakika sonra Malezya radarından kayboldu. Pilot ve kule arasında yapılan iletişimler normaldi ve hiçbir acil durum bildirimi yapılmamıştı. Uçak standart rotasını takip ediyordu, yolcular seyahat rutinindeydi ve mürettebat kabin içi ile navigasyon cihazlarıyla normal operasyonlarını yürütüyordu. Ancak bir anda radardan silinen uçak için ilgili otoriteler derhal arama çalışmaları başlattı, fakat izine rastlanamadı. Arama ve kurtarma çalışmaları tarihin en büyük operasyonlarından biri olarak kaydedildi. yirmi altı ülke deniz ve hava araçlarıyla arama yaptı, okyanus tabanı tarandı ve uydu görüntüleri analiz edildi. İlk haftalarda ve aylar boyunca uçağın enkazına dair herhangi bir ipucu bulunamadı. Aylar sonra Hint Okyanusu'nda bazı parçalar bulundu, kanat parçaları ve uçak ekipmanları M H üç yüz yetmiş ile bağlantılı olarak doğrulandı, ancak bu parçalar uçağın kayboluşunun nedenini açıklamak için yeterli değildi. M üç yüz yetmişin kayboluşuyla ilgili çok sayıda teori üretildi.
Bazı teoriler, pilotların yanlış kararlar alması veya acil durum sırasında panik yapmalarını öne sürerken, uçaktaki rota değişiklikleri bilinçli bir eylem olabileceğini düşündürdü. Uçağın kritik sistemlerinde arıza oluşmuş olabilir, motor veya navigasyon sistemindeki ciddi bir problem kaybolmaya yol açabilir, ancak uçaktan gelen bazı sinyaller cihazların kısmen çalıştığını gösteriyor. Uçak kaçırılmış veya terör saldırısına maruz kalmış olabilir, fakat soruşturmalar herhangi bir somut kanıt bulamadı. Modern teknolojinin karmaşıklığı, elektronik sistemlere dışarıdan müdahale ihtimalini de gündeme getirdi, ancak bu da kanıtlanmış değil. Bazı spekülatif açıklamalar ise U F O veya paranormal olaylarla ilişkilendirildi ve medyada popüler hale gelen bu teoriler gizemi besledi. M H üç yüz yetmiş olayı, modern tarihin en büyük medya ve araştırma olaylarından biri oldu. Dünya çapında haberler ve belgeseller yayınlandı, yolcuların aileleri kayboluşun açıklığa kavuşması için yıllarca mücadele etti ve olay, popüler kültürde modern zamanların en büyük gizemlerinden biri olarak işlendi. Bu durum, insanların modern teknolojiye rağmen hala bilinmezliklerle karşılaşabileceğini gösteriyor. M H üç yüz yetmişin kayboluşunu anlamak için uydu verileri ve radar kayıtları analiz edildi, okyanus tabanındaki enkaz tarandı ve parçaların dağılımı incelendi. Bilim insanları, uçuş simülasyonları ve modellemelerle olası senaryoları test etti. Tüm bu çabalara rağmen uçağın tam olarak nerede kaybolduğu ve neden olduğu hala kesin olarak bilinmiyor.